Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün aracıma bir nazarlık yaptırdım. Biliyorsunuz benim aracım hatasız boyasız iki bin on beş model bir Caddy. Geçtiğimiz gün arkadan bana bir motosiklet çarptı. Arka tamponumu dağıttı. Park sensörümü yerinden çıkardı. Bunların ötesinde de adam motorlu olduğu için çarptı ve arabanın önüne doğru uçtu. Şunu öncelikle söylemek istiyorum. Kazada benim herhangi bir kabahatim, suçum, günahım yok. Motorlu kurye abimiz, kendisi otuz beş kırk yaşlarındaydı. Motor kullanırken sigara yakma ihtiyacı duymuş. İki elini de bırakınca, yani şu şekilde olunca e, motorun da birinin sürmesi lazım. Tabii öncelikle hastaneye götürmeye teklif ettim. İyi olduğunu ve hastaneye gitmesine gerek olmadığını söyledi. Hatta yaktığı sigarayı da ağzından bırakmadı yani. Son sigarası mıymış neymiş? Adam uçtu geldi, bacağı falan sıyrıldı. Ama hala sigara peşindeydi yani. Daha iyi anlamanız için bunu size bir canlandıralım. Furkan. Abi geçmiş olsun, iyi misin? Hastaneye götürmeme gerek var mı?
Sen iyi misin? Yok yok bir şey yok. Sigara yakmaya çalışıyordum birden. Kusura bakma yani.
Nasıl oldu öyle ya?
Bilmiyorum ya, çakmak yanmadı bir ara.
Bu şekilde saçma sapan bir olay oldu arkadaşlar. Yemin ederim aynı böyle oldu. Abartıyorsam şuradan... Neyse nasip olsun, biraz abartıyorum. Normalde arkadan kazalarda biliyorsunuz arkadan çarpan yüzde yüz kusurlu olur ve abinin aslında benim masrafımı karşılaması gerekiyordu. Abi de işte ben kuryeyim dedi, hani e, böyle bir yükün altına beni sokma diye ricada bulundu. Ben de abi var git yoluna dedim, zaten sen de kaza yaptın. Yani sonuçta motorlu olan oydu arkadaşlar. Bu işten en zararlı o çıktı aslında. Bunu yaptırmam gerekiyor çünkü neden? Arkadaşlar park sensörüm yuvasından çıktı. Arabanın içine girip geri vitesi aldığım zaman şöyle şu şekilde göstereyim. Arabayı çalıştırdım arkadaşlar. Park sensörüm geri vitese taktığım anda sürekli böyle hani uyarı veriyor. Sürekli bir yere çarpacak gibi. Çünkü tamponu aslında duvar olarak okumaya başladı. O yüzden sürekli dınt dınt diye uyarı veriyor. Yağmurlu günlerdeyiz ve park sensörüm su da almaya başladı. O yüzden bunu bir an önce yaptırmam lazım. Çünkü park sensörümü yemek istemiyorum. Bu arabanın orijinal park sensörü. Hemen bunu götürüp Ukolet garajda yaptıracağız. Hem böyle tatlı bir vlog tarzında hem de aracımızı yaptırma serüvenimizden size bahsetmek istedim. Buradan motorcu kardeşlerime sesleniyorum. Lütfen kaskınızı takın. Motor sürerken sigara falan içmeyin. Telefonla konuşmayın. Rica ediyorum yani. Hani benim altımda araba var, çelikten kaporta var. Sizin kaportanız kendinizsiniz. Hani burada suçlu kim, suçlu kim değil mevzusunu bir kenara bıraktım. Yemin ederim buraya geldiğimde betim benzin atmıştı yani. Gerçekten çok korktum adama bir şey olacak diye. Bu arabanın arkadaşlar iki bin on beş senesinden beri ilk kazası bu. Böyle ufak da bir nazarlık şeklinde oldu çok şükür ki. Aracımda daha önceden hiçbir kaza yok, hiçbir hasar kaydı yok. Daha yüz binde kız gibi bir araba. Yine tabii ki de hatasız boyasız olmaya devam edecek. Çünkü plastik bir aksam. Plastik aksamlarda biliyorsunuz hataya boyaya yazılmıyor ya da hasar kaydına yazılmıyor. Şimdi tampon braketimi kırmış. Şöyle göstereyim. Tampon braketi zaten burada duruyor. Bu da yerinden kırılmış. Tampon da biraz kırılmış. Tampon braketi aldım bir tane. Arkadaşlar şuncacık parça, bak yemin ediyorum şu kadarcık parça elli liraya. Yani yere düşse tenezzül etmeyeceğiniz bir plastik. Bunun için de altı tane dükkan gezdim. Artık bu parçacılara da sesleniyorum. Caddy parçası üretin. Abi bu araba binilen bir araba. Bu araba yüz binler sattı. Lütfen Caddy'nin parçasını üretin artık. altı tane yer gezdim ya şuncacık parça için. Şimdi Ukolet garaja gideceğiz. Uğur sağ olsun gel hemen hallederim ben dedi. Tampon braketimi taksın, Tamponun burasını kaynatacak. Tamponu söküp park sensörü yuvasına oturtarak geri takacak ve işimi çözeceğini düşünüyorum. Şu an akşam saatlerindeyiz. Arabayı bugün bırak yarın al dedi. Uğur'un yanına doğru yola çıkalım.
Arkadaşlar aracı mecburen bir gün bırakacağımız için şimdi ben de B M W'mla Ali'yi takip ediyorum. Kırık tamponuyla de kardeşim üzülme, kırılan tamponun olsun, kalbin kırılmaz. Ef, şu direksiyona bak ya. Bu kadar kötü bir direksiyon olamaz. Ama bunu da yakında M Sport direksiyonla değiştiriyorum. Ukolet Garaj'da zaten onu görüştüm, satın aldım. Yakında B M W'nin modifiye videoları da gelecek arkadaşlar. Modifiye videolarını ve satın alma videolarını kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirim zillerini de açın ki yeni videolardan haberdar olun. Vay be, şu kediye bak ya. Bu kediyi de modifiye yapacağız dedik. iki bin sekiz Transporter'a çevirdik, şu difüzöre falan bak ya.
Şimdi Ukolet Garaj'a geldik. Ukolet Garaj artık kaporta boya işi de yapıyor ve Cavit Usta ile çalışıyorlar. Cavit Usta da zehir gibi bir usta. Çok iyi bir usta, bunu biliyoruz. Hatta kendi aramızda biz Cavit Usta'ya Covit on dokuz <laughs> Şöyle bir güzellik oldu benim adıma. Arabayı burada bırakmana gerek yok. Tamponu sökelim. Tamponsuz şekilde yoluna devam et dediler. Benim için okey. Çünkü araba bize lazım. Gelin şimdi size tamponu sökülme işlemini göstereyim. İki gün sürecek bir macera olacak. Tabii siz bunu on dakika içinde izleyeceksiniz. Bu tamponun sökülmesi lazım. Yandan vidalardan sökülecek. Zaten daha önce difüzörünü falan da buradan taktırmıştım. Ve Cavit Ustam, buyur usta. Cavit Usta senden... Eyvallah abi. Cavit Usta senden Covit on dokuz diye bahsettim. Dedim ki zehir gibi bir usta. Bugün içinde herhalde tamir olmayacak abi. Ertesi gün gel dedim bana. Şu an bagajım da açılmıyor tampon kaydığı için. Bir de Cavit Usta şey diyeceğim. Park sensörüm kırılmamış değil mi? Bir bakar mısın sen? Ben yuvasından çıktı diye baktım ama. Hani kırıldıysa da bir tık üzüleyim şimdiden.
Sökeceğim şimdi abi.
Tamam sök abi, öyle bakalım.
Bu kırılmış, bu değişecek abi.
Braket var bende, aldım.
Aldın mı?
Aldım aldım. Zorluklarla taktırdığım difüzörümü tekrardan çıkarttırıyorum. Kaza. Şimdi açıyorum. Evet, heyecanlı bekleyiş sürüyor. İnşallah kırılmamıştır. Kırılmamış mı? Oh be. dört yüz lirayla yırttık. <laughs> Tamponun içine bir dört yüz lira sıkışmış. Şu an Cavit Usta bin altı yüz kilo ile bench press giriyor. Arabanın tamponu ilk defa yerinden çıkıyor bu arada. Tampon bile bugüne kadar işlem görmemişti. Sağ olsun motorcu abimiz. He? Motor çarptı abi ya. Motor nasıl böyle bir hasar verebilir ki yani? Motorcuya bir şey olmadı. Uçtu sadece yerinden. Motora bile bir şey olmadı. Ne oldu biliyor musun Koran abi? Motorcu çarpıyor ya. Ağzında sigara var. Uçtu bilmem ne taklalar attı falan fişmeken geldim dedim hastaneye götüreyim falan. Herifin ağzında hala aynı sigara var. Ne son sigarası mıymış neymiş, bırakmadı o sigarayı yani.
Para da istemiştir senden.
Ha?
Para da istemiştir.
Benim ondan istemem lazım. O bana arkadan vurdu.
Ya bir kere ben kapıyı açacağım, yan tarafta oturuyorum. Kapıyı açtım gibi vurdu kapıya. Aynen böyle dikine. Kaldırımın kenarına aradan giriyor.
Kapı kırıldı mı?
Hiçbir şey olmadı bende de. Onun motorun önü falan kırıldı. Ya abi işte ben patrona ne diyeceğim falan. Oğlum ben mi çarptım?
Emirhan da buradaki puntoya sulanıyor arkadaşlar. Bu punto full hatasız, boyasız. Farlarından da anlayacağınız gibi. iki yüz seksen binde sıfırdan beri Ukolet garajda Uğur'ların yani. Emirhan da diyor bunu alayım falan pişmeken Uğur da dedi ki satmıyorum. Ve konu burada kapandı. Tampon da burada çıktı. Artık tamponsuz bir gün gezeceğiz çirkin çirkin, yapacak hiçbir şey yok. Ya da bunu bırakır B M W ile gezerim. Kum bizim kapının önündeki kum zaten ha.
O yani. Baksana arabanın altından ağaç çıktı. Allah bilir iki bin on beşten beri orada ya. Bak ölmüş. Toprağa küsmüş. Bak döküldü. Çürümüş anasını satayım. Şöyle eski halini göstereyim size. Yine takılırken de yeni halini gösteririm. Şöyle şurasında büyük bir kırığı var. Sensör şeylerimden biri düşmüş. Ona zaten sensörün kendisi oturacak. Orada duruyor. Bugün burada başka bir işimiz yok arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bugün böyle devam edeceğim. Yarın tamponu taktırdığımızda görüşmek üzere. Tabi sizler için iki saniye sonra. Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kedimizin tamponunu yaptırdık. Ukolet garajdan teslim aldık. Kazalı yer şuraydı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. O eski halinden eser yok artık. Tamponum buradan kaynatıldı. Burası kırıktı. Üzeri de zımparalanıp boyandı. Tampon komple boyandı bu arada. Tamponumun braketi kırıktı ve ben de gidip ön tampon braketini almışım yanlışlıkla. Hava atıyordum ya, sağdan aldım soldan aldım. Meğersem yanlışmış. Ama Cavit Usta sağ olsun eski tampon braketimi de kaynatarak onu da kullanılır duruma getirdi. Böyle değişik bir macera geçti başımızdan. Dediğim gibi bu aracın ilk kazası bu. Yine de ben bu aracıma hatasız boyasız demeye devam edeceğim. Ha, bunun sebebini de az çok açıkladığımı düşünüyorum. Hem başıma gelen bu olayı sizlerle paylaşmak istedim. Hem de bir günde neler yapıyoruz bunları görün istedim. Hem böyle de interaktif bir video oldu. Eğer bu video hoşunuza gittiyse ve bu tarz günlük vlog tarzında videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bunu bana gösterebilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bu video bu kadardı. Teşekkürler. Yalnız güzel oldu ha. Bu difüzörü taktığıma pişman oldum. Araba iki bin sekiz Transporter'a dönmüş amına.